Değerli öğrenciler, bu video ders konumuz üslü sayılarda çarpma ve bölme olacak. Öncelikle üslü sayıda üssün üssünü alma işlemiyle başlayacağız. Ee, zaten elimizde bir üslü ifade var. Bir de onun üzerine bir üs konmuş. Bu durumda nasıl işlem yapacağız? Üslü bir sayının üssü alınırken üsler çarpılacak arkadaşlar. Çok fazla üs kelimesi kullandık bu <laughs> cümleyi dile getirirken. Mesela burada eksi iki üzeri üç, bir de onun üzerinde dört var. Bu durumda bu üslerde bulunan üç ve dördü çarparak işlem yapacağız. Yani eksi iki üzeri üç kere dörtten on iki. Sorumuzun yanıtı eksi iki üzeri on iki olacak. Yine alttaki örneği incelediğimiz zaman beşin üzerinde üç ve daha sonrasında iki var arkadaşlar üs olarak parantezin dışında. Buradaki üsleri yani üç ve ikiyi çarpacağız ve beşin üzerine yazacağız. Yani beş üzeri altı bizim yanıtımız olacak. Gördüğünüz gibi çok kolay bir kuraldır. Çok da hayat kurtarıcı bir kuraldır. İlerleyen e, sayfalarda güzel sorularımız var. Orada bunlardan çok faydalanacağız arkadaşlar. Devam edelim. Çarpma işlemine başlayalım. Öncelikle üsleri aynı olan üslü sayılarda çarpma işlemi yapıyorsanız tabanlar çarpılacaktır arkadaşlar. Ya zaten iki ihtimaliniz var. Ya üstler eşit olacak ya da tabanlar eşit olacak çarpma işlemi yapabilmek için. Üçüncü seçenek hem üst hem taban eşit değilse ne yapacağız diyorsanız hemen e, dersimizin sonuna doğru onlara da değineceğiz. Onunla alakalı güzel sorularımız var. Konumuza dönelim. Üstleri aynı olan üslü sayılarda çarpma işlemini yapıyorken tabanları çarpacağız. Yani a üzeri x ile b üzeri x'i çarparken e, üssümüz nedir arkadaşlar? X. Ortak üssü öncelikle parantezin dışına yazdım ve içeride a ile b'yi çarptım diyorum. Şimdi örnekleri inceleyelim. üç üzeri dört ile iki üzeri dördü çarpmış değil mi? Ortak üssümüz nedir bizim burada? dörttür. İçeride ne yapmam lazım? üç ile ikiyi çarpmam lazım. üç çarpı iki üzeri dört olacak. O da yani altı üzeri dört olarak işlem tamamlanacak arkadaşlar. Hemen alttaki örnek iki üzeri on iki ile beş üzeri on iki çarpılmış. Ortak üssümüz nedir bizim? on ikidir. İçeride ise şöyle bir işlem yapmam lazım. iki ile beşi çarpmam gerekiyor. Yani buradan iki kere beş on, on üzeri on iki sorumuzun doğru yanıtı olacaktır diyoruz. Tekrar etmek gerekirse üstlerimiz aynıysa tabanları çarpabiliriz arkadaşlar. Peki tabanlarımız aynıysa ve üstler farklıysa bu durumda ne yapacağız? Bu durumda üstler toplanarak ortak tabana üs olarak yazılacak arkadaşlar. Yani a üzeri x ile a üzeri y'yi çarparken a tabanında x artı y biçiminde işlem sonuçlandırılmış olacaktır. Hemen örneklerle somutlaştırmaya ne dersiniz? yedinin küpüyle yedinin karesini çarparken Ortak tabanımız yedidir. Üstleri toplamamız gerekiyor. üç ile ikiyi toplarsak beş, yani yedi üzeri beş sorumuzun yanıtı olacaktır. Yine alttaki, bir alttaki örneğe baktığımız zaman tabanlarımız on bir arkadaşlar. Ortak tabanı bir yazalım. Çarpma işlemimiz var. Üstler toplanacak. otuz bir ile otuz ikiyi toplarsanız altmış üç. Yani on bir üzeri altmış üç sorumuzun doğru yanıtıdır diyorum. Bölme işleminde de aslında durum farklı değil arkadaşlar. Hemen hemen aynı işlemleri yapacağız. Sadece dediğim gibi e, kurallar buna uygun olarak değişecek. Küçük değişikliklere gidecek. Aynı şekilde az önceki gibi tabanlar aynı üslü say-, e, tabanlar aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yaparken üstler çıkarılarak ortak tabana yazılacak. Şimdi yedinin küpünü yedinin karesine bölüyorsak bu durumda hemen somut örneğimizle gösterecek olursak tabanımız yine yedi bizim. Üstler bu sefer bölme işlemi olduğu için çıkarılacak. Yani üçten ikiyi çıkartırsak bir kalacak ve yedi üzeri bir sorumuzun doğru yanıtı olacak arkadaşlar. Yine beş üzeri yirmi iki beş üzeri on ikiye bölünmüş. Tabanımız aynı kalacak ama üstler çıkarma işlemi, bölme işlemi olduğundan dolayı çıkarma işlemi yapılacak üstlerde. yirmi ikiden on iki çıkartılacak ve on. beş üzeri on sorumuzun doğru yanıtı olacak diyoruz. Peki üstler aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapacağız? Tabanları birbirine böleceğiz arkadaşlar. Yani a üzeri x'e b üzeri x'e bölüyorken a bölü b üzeri x diyeceğiz yanıta. Hemen somut örnekler gelsin. yirmi üzeri dördü dört üzeri dörde bölerken diyoruz. Ne yapacağız? Üstümüz ortak zaten arkadaşlar. Üstümüz dört diyoruz. yirmiyi dörde bölecek olursak zaten beş üssü dört sorumuzun cevabıdır. Yine aynı şekilde yüzün karesini yirmi beşin karesine bölmemiz istenmiş. yüzü yirmi beşe böleceğim. Buradan dört gelecek ve ortak üssüm olan iki yazacağım. dördün karesi sorumuzun doğru yanıtı olacak arkadaşlar. Gelelim en önemli yerlerden bir tanesine. Hem taban hem de üst farklı ise, yani biz taban aynı iken üstlerde işlem yapmayı öğrendik şimdiye kadar. Yine aynı şekilde üst aynı iken tabanlarda çarpma bölme işlemi nasıl yapılır onu öğrendik. Fakat hem taban hem de üst farklıysa bu durumda ne yapacağız? İşte bu not bize bunun cevabını verecek değerli arkadaşlar. Bu durumlarda tabanlar veya üstler eşitlenir. Bu aşamadan sonra işlem yapılır diyoruz. Peki bu eşitleme işlemini nasıl yapacağız derseniz, soru içlerinde göreceksiniz. Ee, bazen e, çok garip bulduğunuz sorular karşınıza çıkabilir. Ancak yapılacak işlemler arkadaşlar hemen hemen aynıdır. Mesela biz burada iki örnekle önce gösterelim. Daha sonra soruların içinde de göreceksiniz zaten. Bakın yirmi yedi üzeri üç diyor. üçün karesine bölünecek diyor. Şöyle baktığınız zaman ne tabanlar ne de üstler birbirine eşit değil.
Ancak buradaki yirmi yedi dediğimiz sayı üçün kuvveti olarak gösterilemeyecek bir sayı değil arkadaşlar, değil mi? Zaten yirmi yedi sayısı nedir? Hemen şu kısımda göstereyim, yirmi yedi nedir? yirmi yedi demek zaten üçün küpü demek değil miydi? Evet. Bu üçün küpünün küpü diyor değil mi burada zaten bize? Yani üç üzeri üçün üçüncü kuvveti. İlk başta ne demiştik? Üssün üssü alınırken üsler çarpılır. Yani üç üzeri dokuz diyor aslında bize. O halde bu soruyu çözmek zor mu? Hayır, değil mi? Çünkü biz tabanları zaten eşitledik şu anda. üç üzeri dokuzu neye böleceğim? üçün karesine böleceğim. Tabanlar gördüğünüz gibi aynı olduğu için ve bölme işlemi olduğu için üstler birbirinden çıkarılacak. dokuzdan ikiyi çıkartırsanız, yani üç üzeri dokuz eksi iki yapacak olursak üç üssü yedi bizim sorumuzun doğru yanıtı olacak arkadaşlar. Aşağısı için farklı bir renge geçelim. yüz yirmi beşin karesi bölü dördün küpü diyor soru. Yine baktığınız zaman ne tabanlar ne de üstler birbiriyle alakasız değil mi? Hiç ortak taban, ortak üst yok. Hatta biraz, biraz önceki örnekte yirmi yedi hadi üçün küpüydü, oradan kurtardık, tabanları işledik ama burada yüz yirmi beş ile dördün hiçbir ortak katı bir şeyi bulamadık biz burada. Şu işlemi yapalım o zaman arkadaşlar. Biz bunları yine de e, mesela yüz yirmi beşi beşin küpü olarak gösterelim mi öncelikle? beşin küpü diyelim. dördü de yine aynı şekilde ikinin karesi olarak gösterebiliriz. Bu şekilde işlem yapacak olursak beşin küpünün karesi çarpı ikinin karesinin küpü işlemi yaparız. E bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? beş üzeri altı ile iki üzeri altıyı çarpıyorsunuz değil mi? Çünkü üstler çarpıldı şuradan bakın. Üstün üssü olduğundan dolayı değil mi? beş üzeri altı çarpı iki üzeri altı biçimine geldi. Bakın şu anda ne oldu? Üstler eşitlenmiş oldu. Peki çarpma işleminde az önce öğrendik. Kural neydi? Üstler eşitse tabanlar birbiriyle çarpılırdı. beş ile ikiyi çarparsak ne olacaktır? on ve doğru yanıtımız on üzeri altı olacaktır arkadaşlar. Ve devam edelim. Güzel sorularımız burada başlıyor arkadaşlar. Çeşit çeşit sorumuz var. Umarım sizler için de faydalı olacaktır. İlk örneğimiz şu şekilde dördün küpü çarpı iki üzeri eksi dört bölü sekiz diyor. Bu işlemin sonucunu bulalım diyor bizlere. Az önceki son örnek gibi değil mi? Dikkatinizi çekmiştir. Ne tabanlar ne üstler hiçbiri birbirine eşit değil gibi görünüyor. Ancak tabanlar arkadaşlar eşitlenebilir. Çünkü dört de ikinin kuvveti olarak yazılabilir. sekiz de yine ikinin kuvveti olarak yazılabilir. O halde başlayalım ve yazalım. Mesela buradaki sekiz sayısını ikinin küpü olarak yazabilirim değil mi? Yine buradaki dört sayısını ikinin karesi olarak yazabilirim.
Evet, yaklaştık artık. Hemen işlemleri yapmaya başlayalım ve sorumuzu çözelim o halde. ikinin karesinin küpü çarpı iki üzeri eksi dört bölü aşağıda da yine ikinin küpü var. Şimdi bu işlemi yapmadan önce şurayı bir düzeltelim. ikinin karesinin küpü dedik biz buraya. ikinin karesinin küpü ne arkadaşlar zaten? iki kere üçten, şuradaki iki kere üçten dolayı ne gelecek zaten? altı gelecek değil mi? E ben direkt iki üzeri altı diyebilir miyim oraya? Diyebilirim. Güzel. Şimdi iki üzeri altı çarpı iki üzeri eksi dört bölü iki üzeri üç var. Bakın bütün tabanlar eşit. O zaman sonucumuz da yine iki tabanında gelecek bize. Çarpma işleminin olduğu yerlerde toplama, bölme işleminin olduğu yerlerde çıkarma yapacağız üsleri. altı ile dört, eksi dördü toplarsanız iki gelecek. Ve ikiden de üçü çıkartırsak ne olacak arkadaşlar? Eksi bir. Yani sorumuzun yanıtı ne oldu? iki üzeri eksi bir. Bu da negatif üstten hatırlayın zaten. bir bölü iki olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. iki üzeri beş çarpı dört üzeri x iki üzeri on bir olduğuna göre x kaçtır diyor bu sorumuzda da. Yine arkadaşlar bakın tabanlarımızın eşit olduğunu artık görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Mesela buradaki dört üzeri x'in iki üzeri ikinin x'inci kuvveti olduğunu ve yani iki üzeri iki x olduğunu görebiliyoruz artık. Bu durumda işlem yapmaya başlayabilirim. iki üzeri beş çarpı iki üzeri iki x eşittir iki üzeri on bir oldu. Bir çarpma işlemimiz var ve tabanlarımız eşit. O halde ne olacaktı? Üsler zaten toplanacaktı. Buradaki beş ile iki x'i toplayınca kaç çıkacak arkadaşlar? on bir çıkacak. Yani o zaman iki x artı beş eşittir on bir diyebiliriz. Bu durumda iki x eşittir altı ve x eşittir üç olacaktır diyoruz arkadaşlar. Sonraki sorumuz şu şekilde. iki üzeri on bir sayfalık bir kitabın her gün iki üzeri altı sayfasını okuyan Öykü bu kitabı kaç günde bitirir? Bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Yani elimizde bir kitap var ve biz her gün bir miktarını okuyoruz. Kaç günde biter şeklinde verilmiş soru. iki üzeri on bir sayfalık bir kitap varsa o zaman bizim iki üzeri on biri neye bölmemiz lazımdır? iki üzeri altıya bölmemiz lazımdır. Tabanları aynı olan bir bölme işlemi yapmaktayız. O zaman ne olacaktı? Üsler birbirinden çıkarılacaktı. Yani iki üzeri on bir eksi altı yapacağız şurada. on birden altı çıkartırsak beş ve sorumuzun doğru yanıtı iki üzeri beş olacaktır.
Sıradaki sorumuz yirmi yedi üzeri m bölü üç üzeri eksi iki eşittir üç üzeri on yedi olduğuna göre buradaki m sayısının kaç olduğu soruluyor bize. Yine e, görebiliyoruz ki tabanlar eşit değil mi arkadaşlar? Yine üslü sayılarla çarpma bölme işlemi yapıyoruz ve tabanlarımız aslında eşit. yirmi yedi diyor ama o zaten üçün küpü, biz bunu biliyoruz. O zaman önce şu yirmi yediyi bir düzeltelim. Bir düzeltme işlemini bir yapalım onun. yirmi yedi sayısı üçün küpüdür ve bunun m kuvvetidir diyoruz. E bu durumda üç üzeri üç m olacaktır diyoruz. Bunu biliyoruz. Şimdi işlemimizi yapmaya devam edelim. üç üzeri üç m bölü üç üzeri eksi iki eşittir üç üzeri on yedi biçiminde verilmiş. Bu durumda m sayısı bizden isteniyor. Arkadaşlar bölme işlemimiz var. Tabanları aynı olan bir bölme işleminde üstler birbirinden çıkarılıyordu. üç m'den eksi ikiyi çıkartacağız ve yanıtımız on yediye eşit olacak. Buradaki eksi eksi iki formatı neye dönüştürüyordu zaten? Artı ikiye dönüşüyordu. üç m burası zaten tam sayılardan değil mi arkadaşlar? üç m artı iki eşittir on yedi. Buradaki artı ikiyi karşı tarafa eksi iki olarak atarsak üç m eşittir on beş ve m beştir diyoruz. Bu soru da burada bitmiş oluyor. Ve güzel bir problemimiz var. dört üzeri üç santimetre uzunluğunda şekildeki tahta iki eş parçaya bölünmüştür. Bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olacaktır? Şimdi gözümüzde canlanan ilk şey şu. dört üzeri üçü ikiye nasıl böleceğiz? Yani dört üzeri üç bölü iki. Ama aslında değil mi? Tabanları aynı olan üslü sayılarda bölme işlemi yapıyoruz aslında bakarsanız. Çünkü dört üzeri üç ne demektir? Önce buradan başlayalım. dört zaten ikinin karesidir ve bunun üçüncü kuvveti olduğundan iki üzeri altıdır diyebiliriz direkt, değil mi arkadaşlar? O zaman sorunun bizden istediği şey nedir? Burası iki üzeri altı santimetredir ve ben bunu iki eş parçaya böleceğim. Acaba her bir parça kaç santimetre olacak? Yani iki üzeri altıyı ikiye bölmem isteniyor. Tabanları aynı olan bölme işleminde üstler birbirinden çıkartılacaktı. altıdan bir çıkartırsak ne kalacak arkadaşlar? beş. Yani sorumuzun yanıtı iki üzeri beş santimetre olacak. Burada gördüğümüz her bir parçanın uzunluğu iki üzeri beş santimetre olacaktır diyebiliriz arkadaşlar.
Ve son sorumuz. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden büyüktür diyor. Şimdi dikdörtgende zaten bir kısa kenar bir uzun kenar, bunların çarpımı ise alandı arkadaşlar. Bize de dört tane seçenek sunulmuş ve hangisinin alanı diğerlerinden büyüktür diye e, soru verilmiş. Şimdi çarpacağız o zaman. A seçeneğinde bakacak olursam beş üzeri beş ile beş üzeri dokuzu çarpmam isteniyor. E, tabanları aynı olan çarpma işleminde üstler birbiriyle toplanır zaten. dokuz ile beşi toplarsam beş üzeri on dört olacaktır diyoruz. Bir de B şıkkını bulalım. Hepsini farklı renkle yapalım karışmasın. beş üzeri eksi üç ile beş üzeri on beşi çarpacağız. E, on beş ile eksi üçün toplamı nedir arkadaşlar? on iki, yani beş üzeri on iki olacaktır diyoruz B seçeneği de. Gelelim C seçeneğine. beş üzeri on üç ve beşin karesi verilmiş. beş üzeri on üç ile beşin karesini çarpacaksınız. Tabanlar aynı, artık dememe gerek yok. Üstler birbiriyle toplanacak. beş üzeri on beş geldi arkadaşlar. Ve son olarak D seçeneğine baktığımda zaten beş üzeri eksi bir ile diyor beş üzeri birin çarpımı. E zaten bunları çarparsan yani toplanmış olursun üstlerini. E beş üzeri sıfır yapacaktır D seçeneği. O da zaten bire eşittir. Aralarında en küçüğü D seçeneği oldu. Bizden en büyüğü isteniyordu. O zaman doğru cevabımız, doğru yanıtımız hangisi oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu diyoruz. Evet, bu video dersimizde de bizden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Üslü sayılarda çözümleme videomuza ulaşmak için yine bu, bu kısma bakabilir. Bilimsel gösterimle alakalı videomuzda da yolunuza devam edebilirsiniz. Hepinize çalışma hayatında, hatta hayatın tamamında bolca başarılar diliyorum. Bizi takipte kalın.